Herkese merhaba. Bu videoda bazı komutlardan bahsedeceğim kullanılan. Basit komutlardan. Yeni başlayanlar için yardımcı olabilecek nitelikte. Burada line komutumuz var. Line komutu çizgi zaten İngilizcesi, Türkçesi. Bu düz bir çizgi. İstediğiniz yöne doğru. F8 komutu şöyle diyeyim. 0, 90, 180, 270 dereceleri yapıyor. F8 tuşuyla bunu istediğimiz yöne doğru çekebiliyoruz. Genel olarak F8 komutu açık kullanılıyor. Yani orta tuş, orta komutu oluyor bu. Bunu istediğimiz artık ne kadar birim çizeceksek, örneğin 100 birim çiziyorum, bırakıyorum. Bu şekilde çizgimizi çekebiliyoruz. Circle var. Circle komutumuz. Circle daire çizmeye yarıyor. Bunun yarı çapını girerek bunu da 50 giriyorum. Bu şekilde. Onun haricinde hangi komutlarımız var? Sık kullanılan copy komutumuz var. Copy komutu istediğimiz, gördüğünüz gibi üzerine gittiğim zaman select object diyor. Tıkladım. Enter dedim. İstediğim herhangi bir yerinden tutuyorum. Merkezinden tuttum. Ne kadar birim öteleyeceksek o kadar giriyorum. Örneğin 100 birim öteledim bunu. Merkezi buraya gelmiş oldu. Aynısı ötelemiş oldu. Onun haricinde mirror komutumuz var. Mirror komutu aynalama. Aynısını hemen altına yapayım. Line komutunu tuttum. Buradan 100 birim bir çizgimi çektim. Ortasından da şöyle birim girmeyin burada. Böyle bir şekil oluşturduk diyelim. Circle'ı tutalım. Circle'dan 25 birim yarıçaplı bir çember çizelim. Burada mirror komutumuzu seçtiğimizde Select Object diyor. Buna tıkladım. Enter dedim. Aynalayacağım simgeye ya da şekle ya da çizgiye tıkladığımda yukarı doğru götürürsem bu çizginin aynası şeklinde olmuş oluyor. Hemen buraya doğru aynalamış oluyor. Ama genelde yani ortasını, çemberin merkezinin ortasına götürdüğüm zaman zaten kopyalayacağı, yani aynalayacağı yeri bize gösteriyor bu şekilde. Yes dersem eğer, yes dersem bunu buraya taşımış oluyor. No dersem aynalamış oluyor. Aynalama da bu şekilde.